Evet, Atatürk yazalım. Atatürk. Sen de yazıyorsun tabii, tek kişi değil. Ata Türk. Türk. R.
Atatürk.
Evet, aferin. Ama k eksik.
Öğretmenim.
Evet, bakayım. Evet, hadi yazın, gösterin bana. Bakayım. Aferin. Şurada Ü değil mi? Tamam. Aferin kızıma. Atatürk'e başla, daha sonra yazarsın diğerlerini. Aferin. Bakalım sen ne yazdın? Aferin. Bakayım sen. Atatürk. Şurada R, R olacak. Ü ile K arasında R. Bakalım. Evet, şunlar aynı renk yaz yalnız.
Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim annesinin adı Halime yazacak.
Evet, şimdi.